Pansuman arabamız muayenehanemizdeki kullanmış olduğumuz sarf malzemeleri ya da bir takım cihazları koymak için tasarlanmış bir pansuman arabamız, çekmeceli. Fetal monitörümüz hem tek gebelik hem ikiz gebelik kullanıma uygun bir fetal monitör. Fetal monitörün arabası ve fetal monitöre ait olan aksesuarları da koyduğumuz bir ön tarafta sepeti mevcut. Muayenehanelerin tüm ihtiyaçlarını karşılar bir sistem yapıyoruz. Fetal monitörümüz hamile kadınların, bebeklerin kalp atımlarını takip ettiğimiz, bir diğer ismi N S T dediğimiz cihazdır. Atım takibi ve ağrı eşik değerinin takibinin yapıldığı cihazdır. Hem tek gebeliklerde hem ikiz gebeliklerde çift propla ikiz bebeklerin kalp atım takiplerinde yapabilmekteyiz. Monitörlüdür. Monitörümüz, ekranımız açı alabilir, dönebilir. Özellikle anneye kalp atımını göstermek adına açı yapabildiğimiz ve kullanmadığımız zamanda da kapattığımız bir cihaz. Cihazımızın ön tarafında raporlama yaptığımız tüm bu değerlerin yazıcısı tarafından yazıldığı bir yerimiz mevcut. Buraya kağıt koyuyoruz ve buradan raporlama yapıyoruz.